Kapımın anahtarı ve kapım sonuna kadar açıktır diyen bir ilçe başkanımız vardı ve onun yönetimi vardı. Bu çalışmaları yaptığımızda diğer ilçelerin, otuz dokuz ilçenin ilçe başkanları beni aramaya başladı. Dedi ki bu komisyonlar nasıl kuruldu? O ilçelerdeki özellikle üçüncü bölgedeki arkadaşlarım, parti okulundaki koordinatörlüğümden de gelen ilişkilerimden dolayı bu komisyonları nasıl yaptınız diye anlatınca dedim ki her şeyden önce Mülayim Demirtaş gibi bir ilçe başkanına sahip olmanız lazım. Her şeyden önce Mülayim Demirtaş başkanlığında bir ilçe yönetim kurulu üyelerine sahip olmanız lazım. Mahalle koordinatörlerine sahip olmanız lazım, gençlik kollarına sahip olmanız lazım, kadın kollarına sahip olmanız lazım ve yirmi iki yirmi üç tane komisyon başkanına sahip olmanız lazım. Bunların hepsi tabii ki ön açan Mülayim Demirtaş Başkan'ın önderliğinde gerçekleşti. O yüzden Mülayim Demirtaş'ın bu saatten sonra hiç kusura bakmasın arkadaşlar, kendi iradesine de kalarak veyahut da birilerinin söylemiyle, birilerinin işaretiyle de bu saatten sonra onu hiçbir yere salacak durumda değiliz. Çünkü onunla yapacak daha çok işimiz var. otuz dokuz ilçenin ilçe, otuz dokuz ilçede örnek gösterilen Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'nda biz burada yirmi iki tane komisyonu örgütledik. Aktif üyelere kapılarımızı açtık ve hatta üye olmayan komşularımıza kapıları açtı Mülayim Demirtaş. Gelsin. Parti üyesi olmak zorunda değil. Onlar komşularımızdır. Bu ilçede yaşıyorlar ve branşları doğrultusunda istedikleri komisyona girebilirler. Sınır yok dedi. Ve sınırsız bir komisyon çalışmasıyla geldiğimiz noktada üç yüz tane aktif üyesi olan üç yüzü aşkın komisyon üyemiz var. Eksiklerimiz oluyor, hatalarımız oluyor ama ben tüm samimiyetimle söyleyeyim, hiçbir şekilde kasıtlı bir kötülüğümüz, kasıtlı bir düşüncemiz olmuyor ve olmadı da. Bunu tam yürekten de söylüyorum. Mülayim Demirtaş'ın niye gitmemiz gerekiyor biliyor musunuz? yirmi komisyon var, üç yüz üye var. otuz dokuz ilçeye ilçe olarak başkentlik yapan bir ilçeye sahipsiniz arkadaşlar. otuz dokuz ilçenin başkenti dediğinizde İstanbul'da tüm Türkiye'den Beylikdüzü gösteriliyor. Şimdi sıra otuz dokuz ilçede en az yirmi komisyonun kurularak yedi bin sekiz yüz tane komisyonun kurulmasını sağlamamız lazım arkadaşlar. Bakın Üye değil, yedi bin sekiz yüz tane komisyon kurulacak, özür dilerim, yedi bin sekiz yüz tane, e, üye oluşacak en az onar kişiden ve bizim Mülayim Demirtaş'ın her zaman söylediği otuz dokuz ilçeden yüzer kişi oluşturarak o komisyonlardan İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da boş olan sandıklara üç bin dokuz yüz kişiyi lojistiği sağlanarak sevk ve idaresini yapacak kişi Mülayim Demirtaş'tır. Sorunların